Evet değerli meclis üyelerimiz, öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. 2023 zor bir yıl oldu. Depremler, sel felaketleri. İnşallah 2024 daha ülkemiz için, insanlar için güzel bir yıl olur. Evet, Aralık ayı içerisindeki çalışmalarımızla ilgili sizlere kısaca bilgilendirmek istiyorum. Tünel çalışmalarımızı, kazı işlemlerini bitirdik tamamen. Şu anda membran çalışması ve betonarme çalışmamız hızlı bir şekilde devam ediyor. İnşallah önümüzdeki ay sonuna kadar tünellerimizi de açacağız. Yetimler için yaptığımız konutları tamamladık. İnşallah bunları da bu ay içerisinde hak sahiplerine teslim edeceğiz. Geleneksel Sporlar Merkezimizi açtık. Vatandaşlarımız gelip burayı kullanabiliyorlar. Yine milli kahramanlarımızı Şahinbey mezarı başında andık 25 Aralık Gaziantep'in Kurtuluş Yıl dönümünde. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Çok kıymetli meclis üyelerimiz, Şahinbey Belediye Meclisi'nin 02.01.2024 tarihli Ocak ayı 1. birleşimini açıyorum. Yoklama yapılıyor. Gündemimizin birinci maddesi ilçemiz muhtelif mahalle sınırları içerisinde trafo alanları 1/1000 ölçekli uygulama imar plan değişikliği teklifini İmar ve Bayındırlık Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin 9. maddesi mülkiyeti belediyemize ait Yeşilkent Mahallesi 7569 ada 2 parselde kayıtlı taşınmazın Diyanet İşleri Başkanlığı Şahinbey İlçe Müftülüğü adına bedelsiz tahsis edilmesi teklifinin Plan Bütçe Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin 13. maddesi belediye bağlı kuruluşları ile mahalli idare birlikleri norm kadro ilke ve standartlarına dair yönetmelik gereği mevcut norm kadro cetvellerinde güncelleme yapılması teklifinin Plan ve Bütçe Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin 16. maddesi 2024 yılında görev yapacak olan Denetim Komisyonu üyelerinin belirlenmesine ilişkin Yazı İşleri Müdürlüğü'nün yazısını okutuyorum.
Geçiyorum.
Onu da bir okuyalım.
5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 25. maddesi gereğince yapılacak olan Denetim Komisyonu üye seçimine partimiz temsilen meclis üyesi Yılmaz Kireç'i öneriyoruz. Mehmet Dokbay, Mahmut Öztürk, Mahmut Demirel, Hasan Şencan.
Evet, önergeleri okuduk. Şimdi oylamaya geçeceğiz. Oylamamız gizli oylamayla yapılacak.
Evet değerli arkadaşlar, 42 adet geçerli oyumuz vardır. 42 tane kullanılan oydan hepsi kabul oyudur. Dolayısıyla Hilmi Öztürk, İsrafil Yeşiltaş, Özkan Alparslan, İbrahim Halil Yayla, Yılmaz Kireç 42'şer oyla Denetim Komisyonu üyeliklerine seçilmişlerdir. Hayırlı uğurlu olsun. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.